Bazı özel durumlar var. Az önce sorduğunuz durumlara da geleceğiz şimdi. İki ya da daha fazla üzerinde riskli yapı bulunan parselin tevhit edilmesi halinde. Yani birden fazla riskli yapı var ve siz o parselleri tevhit edeceksiniz. O zaman şunu kıyaslıyoruz. Az önce neydi bizim koşulumuz? Ruhsat tarihi, inşaat alanı kıyaslaması ve bağımsız bölüm kıyaslaması. Ruhsat tarihi zaten alacağınız yeni ruhsat tarihinden bakacağız ve burada binaları kıyaslarken üretilen tüm yeni yapılarla üretilen ya da yıkılan diyelim tüm riskli yapıları kıyaslayacağız. Bu örnekte aslında herkeste riskli yapı var ve yeni durumda ben bir blok ya da birden fazla blok halinde yeni bloklar üretiyorum. Yeni durumun tamamı karşılaştırıyor eski durumun tamamıyla. Yani riskli yapı tespit formlarına bakacaksınız. Kaç daire dükkan görünüyor her birini bağımsız bölümlerinin toplamını alacaksınız. Ne kadar inşaat alanı görünüyor her birinin toplamını alacaksınız. Sonra da ruhsatınızda otopark ve sığınak alanı hariç ne kadar inşaat alanı var? %50 aşıyor mu? Yeni durumda kaç tane bağımsız bölüm üretildi? %50 aşıyor mu? Buna bakacaksınız.